Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz dikdörtgen ve paralelkenar arkadaşlar. Önce dikdörtgenden başlayalım arkadaşlar. Dikdörtgen çok tanıyoruz. Evet, dört tane köşesi var A, B, C, D şeklinde. dört tane kenarı var A, B, B, C, C, D ve A, D. Karşılıklı kenarları paralel ve uzunlukça eşittir. Yani A D B C'ye paraleldir. A B C D'ye paraleldir ve uzunlukları aynıdır arkadaşlar. Yani şu uzunluk şuraya, şu uzunluk da şuraya eşittir. İki tane eş uzunlukta köşegeni vardır arkadaşlar. Bakın yani A C denen uzunluk B D denilen uzunluğa nedir? Eşittir arkadaşlar. Bu neden kaynaklanıyor? Bu buradaki açıların dik olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Köşegenleri birbirini ortadan ikiye böler. Yani A E E C'ye, E C E D'ye, E D E B'ye, yani dördü de birbirine eşittir. Bütün açıları doksan derecedir. Paralel kenarın özel bir halidir arkadaşlar. Peki paralel kenar dediğimizde ise, paralel kenar dediğimizde bakın aslında dikdörtgenin bir tarafa yatmış hali gibi düşünebiliriz. Bakın dört tane köşesi var gene. dört tane kenarı var arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar paralel ve eşittir. Burada da bakın A B C D'ye, B C A D'ye hem paraleldir hem de uzunlukça eşittir. Yani şöyle yazmak gerekirse şu uzunluk şuraya eşittir. Bu uzunluk da buraya eşittir diyebiliriz. İki tane köşegeni vardır. Ancak bir tane köşegeni uzundur arkadaşlar. Burada A C büyüktür. Kimden? B D'den. Çünkü arkadaşlar bir tarafa yatar. Yattığı geniş açılı tarafa doğru köşegeni uzun olur arkadaşlar. Gene köşegenleri ortadan birbirini ikiye böler arkadaşlar. Yani A E E C'ye eşittir. E D de E B'ye eşittir. Bunu söyleyebiliriz. İki tane köşegeni vardır. Ardışık iki açısı. Bakın şu açıyla şu açı ardışık açılardır ki birbirini ne yapar? yüz seksene ne yapar? Tamamlar. Neden? Çünkü yöndeş, e, karşı, karşı yönlü açılar olduğu için arkadaşlar. Hani şöyle iki paralelin arasında şunlar karşı yönlü açılar olduğu için toplamları yüz seksen ediyordu, hatırlayın. Köşegenleri birbirini ortadan ikiye böler. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Yani burası altmış ise burası da altmıştır. Burası yüz on üç ise karşısı da yüz on üç derecedir. Şimdi örneklerle daha da pekiştirelim. Evet. Diyor ki dikdörtgen ile paralel kenarın ortak özelliklerini yazınız diyor. Dikdörtgen ve paralel kenar ikisi de dörtgendir.
Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Köşegenler birbirini ortadan ikiye böler. Karşılıklı kenarları paralel ve eşittir. Dört köşesi vardır. Dört kenarı vardır. Karşılıklı kenarlar paraleldir. İki tane köşegeni vardır. Ardışık iki açısı karşı durumlu açı olduğu için toplamları bütünlerdir. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. İç açıların toplamı üç yüz altmıştır. Dış açıların toplamı da üç yüz altmıştır. Bakın n eksi iki çarpı yüz seksenden dörtten iki çıktı iki. iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış olacaktır. iki. Dikdörtgeni paralel kenardan ayıran özellikler nelerdir? Arkadaşlar dikdörtgenin paralel kenardan ayıran özellikleri dikdörtgenin bütün açılarının doksanar olması, köşegen uzunluklarının birbirine eşit olması ki paralel kenarda arkadaşlar eşit değildir. Biri uzun biri kısadır. Bunun haricinde iki tane eş uzunlukta köşegeni vardır ve her açısı doksan derecedir. Bu ayıran özelliktir. Şimdi biraz problemlere gelelim. Aşağıda verilen şekillerde dikdörtgenler kullanılmıştır. Buna göre verilmeyen kenar uzunlukları bulunuz diyor. Burada ilk kullanacağımız şey arkadaşlar karşılıklı kenarların eşit olması. Yani burası sekiz ise buranın tamamı da sekizdir. sekizden dördü çıkarırsam şuraya dört kalır. Bura on iki ise buranın tamamı da on iki olması lazım. on ikiden dokuzu çıkaracağım. Şuraya üç kalır. Burası dokuz ise karşıda dokuz. Bura dört ise burası da dörttür. Bakın burası dört, dört daha sekiz ise burası da sekizdir. Burası on ise burası da ondur. Yani karşılıklı kenar uzunluklarının eşitliğinden yararlanarak her türlü uzunluğu bulabildik. B şıkkında da bakın aynı, aynı şeyi yapacağız aslında. Bakın burası sekiz ise, bakın şurası sekiz ise burası da sekiz diyeceğiz. Burası on dört ise burası da on dört. Burası dört ise şurası da dört. Burası altı ise karşısı da altı. Burası dört ise şurası da dört. Bakın on dört, sekiz daha yirmi iki olacak burası da. Burası on iki ise buranın tamamında on iki olması, şurasında dört olması gerekiyor. Şeklinde bir sürü şey bulmuş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. C şıkkına baktığımızda bakın burası altıymış, şurası da altı olacak. Burası altıymış, şurası da altı olacak. altı, üç daha dokuz. Evet. Burası dokuz ise karşıda dokuz. Burası dokuz ise karşıda dokuz. Burası altı ise burası da altı. yirmi bir, dokuz daha otuz. on iki, altı daha şurası on sekiz oluyor. otuzdan on sekizi çıkarırsam Şuraya ne kalıyor? on iki kalıyor arkadaşlar. Rahatlıkla hepsini bulmuş olduk. Dördüncü soruya bakalım. Biraz büyüteceğim. Net görelim. Aşağıda verilen şekillerde paralel kenarlar kullanılmıştır. Buna göre verilmeyen kenar uzunlukları bulunuz diyor. Bakın gene paralel kenarda da dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı aç kenar uzunlukları eşittir. Yani burası on altı ise şurası on altıdır. Burası on iki ise şurası da on ikidir. Burası dokuz ise şuranın da dokuz olması için üç. Bura yirmi ise buranın da yirmi olması için şurası sekiz. Burası on iki ise buranın da on iki olması için şurası altı. Burası altı ise karşıda altı olacaktır. Rahatlıkla yaptık. B şıkkında da yine bakın paralel kenarlar var. Bakın buranın tamamı on beş ise buranın da on beş olması için şuraya beş kalıyor. Şurası on ise buranın da on olması için şuraya yedi kalıyor. Buraya yedi ise karşıda yedi. Bura on bir ise on bir. Bakın bura on bir ise karşıda on bir. yedi, dokuz daha on altı. Şurada on altı olacak. Bura on ise karşıda on olacak. Bu kadar basit. Geometride arkadaşlar unutmayın. Verilen bilgileri şekle aktarmak önemli bir şeydir. Genelde öğrenciler arasında bu önemsiz zannedilir ama çok önemli. Evet. beş. Yanda verilen şekilde A B C D dikdörtgenmiş. A B C D dikdörtgen, yani şuralar doksanar derece. Buna göre A E B açısının ölçüsü A E B yani şuranın ölçüsü kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar, dikdörtgenin biz biliyoruz ki köşegen uzunlukları birbirini ortadan ikiye hem bölüyordu hem de uzunlukları da eşitti. Yani A E B bir ikizkenar üçgen, yani burası da otuz sekiz, yani x artı otuz sekiz artı otuz sekiz toplamı yüz seksen edecek. Buradan x eşittir yüz seksen eksi yetmiş altı. Buradan x eşittir yüz dört derece olmalı arkadaşlar. İkizkenar üçgen olduğu için. Altıncı soruya bakalım. Yanda verilen şekilde A B C D bir dikdörtgendir diyor. D B denilen uzunluk neresi? Şu köşegen ve A C bunlar eşitti arkadaşlar. Değil mi? Bunların toplamı kırk sekiz ise bir tanesi yirmi dört demektir. Değil mi? kırk sekizi ikiye bölersek şurası yirmi dörttür. D B yirmi dört ise on iki, on iki, on iki, on iki demektir. Buna göre E C kaçtır diyor. E C on ikidir.
Gördüğünüz gibi dört eşit parça. X, x, x derseniz dört x eşittir kırk sekiz buradan eşittir on, x eşittir on iki bulunur. yedinci soruya bakalım arkadaşlar. yedi. Yanda verilen şekilde A B C'de bir paralel kenarmış. Güzel. Paralel kenarın bakın köşegenleri ortadan birbirini ikiye bölüyordu. Yani A E altı ise E C de altı olacaktır. Ama B D A C kadar olmayacaktır. Bunu A C ne kadardı? on iki idi. on iki artı B D yirmi sekizmiş. Burayı karşıya eksi olarak gönderirsem B D ne olur? on altı olur. B D on altı ise ikiye böldüm sekiz sekiz. Buna göre D E uzunluğu kaçtır diyor? sekiz olmuş oluyor. Gayet kolay bir soru arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza. Yanda verilen şekilde A B C'de bir paralel kenarmış. Güzel. Bakın paralel kenarın karşılıklı açıları eşittir. Yani B açısı kırk dört ise burası da ne olacaktır? kırk dört derece olacaktır. Bakın burası yüz yirmi bir ise yüz seksenden yüz yirmi biri çıkarırsam sıfırdan bir çıkmaz. ondan bir çıktı dokuz. Burada kaldı yedi. yediden iki çıktı beş. Yani şurası da elli dokuzmuş. elli dokuz artı kırk dört artı x eşittir yüz seksen olduğuna göre x artı altmış olsa yüz dört, yüz üç eşittir yüz seksen karşıya yollarsak x yetmiş yedi derece olmalıdır arkadaşlar ki böyle olsun. Cevabımız yetmiş yedi oluyor. Dokuzuncu soru. Yanda verilen şekilde A B C'de bir dikdörtgendir diyor. Dikdörtgen yani buralar doksan, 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 doksan. Buna göre E F B açısı kaç derecedir diyor. E F B açısını değişik yollardan bulabiliriz. Mesela bakın burada bir dörtgen A, B, F, E de bir dörtgendir aslında. doksandan altmış üç çıkarırsak yedi burada kaldı. sekiz, sekizden yirmi yedi. Şuraya yirmi yedi kalıyor. Değil mi? Bakın bir dörtgenin iç açıların toplamı üç yüz altmıştır. Yani x dersek yirmi yedi artı yetmiş yedi artı x artı doksan üç yüz altmış derece yapacaktır. Buradan toplarsak Ee, doksan yedi, yüz dört artı x artı doksan eşittir üç yüz altmış. Buradan yüz doksan dört artı x eşittir üç yüz altmış. Karşıya yollarsak eksi yüz doksan dört olarak geçecektir. yüz doksan çıkarsak yüz yetmiş olur. Bir de dört çıkarırsak yüz altmış altı olacaktır. Soru işaretli açı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A B F E dörtgeninin bir dörtgen olmasından, yani iç açıların toplamının üç yüz altmış olmasını faydalandık. Evet, son soru. Yanda verilen şekilde A B C'de bir paralel kenarmış. Güzel. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar. Paralel kenarda iç ters açılar vardır. Yani bu şuradaki kırk sekiz ile bakın şurası da iç ters açıdır. Yani burası da kırk sekizdir. Aynı şekilde şurada e, bakın şu açı yirmi dokuzda, şurası da yirmi dokuzdur. Gördüğünüz gibi iç terslikler var. Bakın şurası da A'dır. Yani altmış iki artı kırk sekiz artı A yüz seksendir. Buradan toplarsak yüz on artı A yüz seksen. Karşıya yollarsak eksi yüz on A buradan yetmiş derece olacaktır. Evet. Ee, B'yi bulmak için, B açısını bulmak için ise kullanmamız gereken şey, bakın buradaki A B D üçgenini, yani B artı yirmi dokuz artı altmış iki artı kırk sekizin yüz seksen ettiğini kullanmamız gerekir. Buradan B artı altmış iki yüz on yüz otuz dokuz eşittir yüz seksen. Buradan yüz otuz dokuzu karşıya gönderirsek kırk bir olacaktır. yetmiş, kırk bir daha da yüz on bir olacaktır. Yani A artı B de yüz on bir derece olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A artı B toplamında yüz on bir derece olacaktır. Üçgen iç açıların toplamını kullandık. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.